Sevgili gençler, bu dersimizde Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hamlelerinden ikincisi olan Tanzimat Fermanı konusunu işlemeye çalışacağız. Bu konu 11. sınıfın konusu. Bugünkü 12. sınıflarımız telafi eğitimi kapsamında bu konuyu öğrenmeleri gerekiyor. Şimdi Tanzimat Fermanı, bunu ismini çoğumuz duymuşuzdur. Ama bunun diğer adı Gülhane Hattı Hümayun'dur. Yani İstanbul'daki Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için Tanzimat Fermanı'na biz Gülhane Hattı Hümayun'u da deriz. 1839 yılında ilan edilen bir belgedir. Şimdi gençler, öncelikle neden Osmanlı Devleti ya da o günkü padişahımız Sultan Abdülmecit neden Tanzimat Fermanı gibi bir belgeyi ilan etmiştir? Yani bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bunun sebebi özellikle şu. Mısır Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa sorunu ve Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'nin şartlarını da uygulamak için gerekli iç düzenlemeyi yapabilmek için arkadaşlar padişahımız Tanzimat Fermanı'nı ilan etmiştir. Şimdi Mısır valisi vaktiyle 1820'li yıllarda 2. Mahmut zamanında Mora Yunanistan bölgesinde Rumlar isyan etmiş. Osmanlı Devleti bu isyanı bastıramayınca kendi valisi olan Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemişti. Ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa da yardım karşılığında Mora bölgesinin de valiliğini isteyince ve isyan da bastırılıyor aslında bir nebze. Fakat 2. Mahmut verdiği sözü tutmayacaktır ve Mısır valisi bize Osmanlı'ya kendi devletine karşı isyan edecektir. Nitekim Osmanlı Devleti bu isyanı bastıramayacak. Mısır valisi Kütahya'ya kadar gelecek ordusuyla ve Osmanlı Devleti denize düştük, yılana sarıldık dercesine kuzeydeki devletten yani Çarlık Rusya'dan yardım isteyecektir. Ve Çarlık Rusya'nın da araya girmesiyle beraber Mısır meselesi Kütahya Antlaşması ile geçici bir süre çözülecek arkadaşlar. Fakat Osmanlı Devleti 19. yüzyıl denge politikası izlediği için Rusya'yı kendi tarafına böylelikle çekmiş ama Rusya'nın İstanbul ve Çanakkale boğazlarına bu kadar yaklaşması İngiltere'yi tedirgin edeceği için Osmanlı Devleti İngiltere ile de bir Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi Antlaşması imzalayacak. Yani Tanzimat Fermanı'nın ilan edilme sebepleri bir, Mısır meselesi sorunu, iki, İngiltere ile imzalamış olduğumuz Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'ni hayata geçirebilmemiz için kendi ülke sınırları içerisinde bazı hukuki düzenlemeler yapmak istemeniz arkadaşlar.
Tanzimat Fermanı'nı Sultan Abdülmecid zamanında ilan edilmiştir. Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için biz Tanzimat Fermanı'na Gülhane Hattı Hümayun'u da demişizdir arkadaşlar. Dönemin sadrazamı Mustafa Reşit Paşa'dır arkadaşlar ve unutmuyorsunuz, Tanzimat Fermanı'nda Avrupa'nın baskısı yoktur. Sadece etkisi vardır. Tanzimat Fermanı padişahın tebaasına yani halkına bir lütfudur diyeceğiz arkadaşlar. Burada da o gün Tanzimat Fermanı'nın Osmanlı Türkçesiyle yazılışını görüyorsunuz arkadaşlar. Ve Tanzimat Fermanı'nda ilan eden kişi Mustafa Reşit Paşa, dönemin sadrazamı yani veziri azamı ve dönemin padişahı ise Sultan Abdülmecit'tir arkadaşlar. Tanzimat Fermanı ile ilgili neler yapıldı? Yani yapılan düzenlemeler ne? Osmanlı Devleti'ne ne getirdi? Bunlarla ilgili konuşalım. Bunlardan birincisi, Osmanlı Devleti padişah halkına diyor ki herkes kanun karşısında eşit olacaktır ifadesini Tanzimat Fermanı'nda kullanmıştır. Vergiler herkesin gelirine göre alınacaktır ifadesi kullanılmıştır. Hiç kimse yargılanmadan ve sorgulanmadan cezalandırılmayacak ifadesi ve mahkemeler herkese açık olacak ifadesi. Yani <clears throat> kapalı yargılama yapılmayacak ifadesi vardır. Müsaadere kaldırılacak, kişilere mülkiyet hakkı tanınacak. Müsaadere neydi arkadaşlar? Devletin kişinin malına el koymasına biz müsaadere diyoruz. Aslında böylelikle bazı kesimlerin de zenginleşmesi önlenmiştir. Ama yani bu hukuksal bir süreç olduğu için arkadaşlar müsaadere günümüzde de öyledir. Yani özgürlük anlamında insanları kısıtlar. O yüzden Osmanlı Devleti'nde müsaadenin kaldırılacağını Tanzimat Fermanı'yla söylemiştim. Müsaadenin kalktığı yerde özel mülkiyet gelişir arkadaşlar. Askerlik vatan görevi olarak kabul edilecek ve herkes yapacak ifadesi vardır ve bu saydıklarımın hepsi devlet güvencesi altında olacak. Bakın arkadaşlar, Tanzimat Fermanı içerisinde özellikle vergiyle ilgili, askerlikle ilgili ifadeler vardır. Bu ifadeler bir anayasada olması gereken ifadelerdir ve Tanzimat Fermanı'ndaki bu iki ifade özellikle bu belgeyi anayasal belge yapmaktadır. Bakın anayasa demiyorum, anayasal belge yapmaktadır. O zaman Osmanlı tarihinde senedi ittifak, tanzimat ve üçüncü dersimizde göreceğimiz ıslahat fermanları içerisinde askerlik, nasıl asker alacağız, hangi şekilde asker toplayacağız, vergi, neye göre vergi alacağız ifadeleri içinde barındırdığı için bunlar kesinlikle anayasal belgelerdir diyeceğiz arkadaşlar. Ve unutmuyorsunuz, Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti'nin hukuk devleti olma yolunda atmış olduğu önemli bir adımdır. Çünkü bunlar hukuksal anlamda bu söylenenler devlet güvencesi altına alınmaya çalışılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Burada da yine bir görsel var. Yine deminki söylediklerim de hemen hemen aynı. Yani özellikle burada tüm Osmanlı halkının can, mal, namus ve mülkiyet garantisi padişahların altında olacak. Şu yanlış anlaşılmasın. Tanzimat Fermanı'ndan önce de <clears throat> milletin can, namus, ırz, mal güvenliği yine padişah ve devletin garantisi altındaydı. Yani Fatih Sultan Mehmet zamanında da milletin malı padişahın garantisi altındaydı. Ama Tanzimat Fermanı resmi bir belgedir. Ve bu resmi belge içerisinde bunlar olan şeyler aslında dile getirildiği için ilk defa burada görüyormuşuz ama bundan önce de zaten Osmanlı'da bunlar bizim hayatımızda olan şeylerdi arkadaşlar. Tanzimat Fermanı hukuk devleti olma yolunda atılmış önemli bir adımdır ve bu belge padişahın halkına sunmuş olduğu bir lütuftur. Ve Osmanlı tarihindeki ikinci anayasal belgedir. Birincisi Sened-i İttifak, ikincisi Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı'yla devletin halk için var olduğunun ilk örneğidir. Çünkü milletin refahı ifadesi Tanzimat Fermanı içerisinde kullanılmıştır. Arkadaşlar, Tanzimat Fermanı ile beraber daha geniş ıslahat hareketlerine zemin hazırlamıştır. Fakat kültürel anlamda da çatışmaya Tanzimat Fermanı sebebiyet verecektir diyeceğiz. Özellikle Müslümanlarla gayrimüslimleri ortak kabul ederek askerlik anlamında onları da askere çağırmak, yani Hristiyanları da askere almaya çalışmak özellikle kültürel anlamda bir çatışmaya sebebiyet verecektir diyeceğiz. Mustafa Reşit Paşa Gülhane Hattı Hümayun'u Gülhane Parkı'nda, yani Tanzimat Fermanı'nı millete duyuruyor arkadaşlar, ilan ediyor, bir görsel sadece. Not olarak da Osmanlı tarihinde 1839 ve 1876 yılları arasındaki döneme biz genel olarak Tanzimat dönemi deriz. Bu dönemde merkeziyetçi bir yönetim ve bürokrasi dönemi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bu dönemle beraber Osmanlı'da anayasal yönetim ve demokratikleşme yolunda önemli bir adım atılmıştır diyoruz arkadaşlar ve Tanzimat Fermanı konumuzu burada bitiriyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Üçüncü derste görüşürüz.